Merhaba güzel yoldaşlar, merhaba güzel insanlar. Evet, Kuzey Düğüm Koç e, videosuyla karşınızdayım. Bugün e, Kuzey Düğüm e, Koçları anlatacağım. Hani bir, bir videoda Kuzey, e, Güney, yani Güney Terazi'de işte e, Güney Terazi'yi anlatacağım. Kuzey Terazi farklı arkadaşlar. E, altta Kuzey Düğüm terazilerin e, hangi aralıklarda doğduğu, oradan kendinizle ilgili bilgiye ulaşabilirsiniz. Eğer Kuzey Düğümünüz Koçsa bu videoyu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, ben birazcık astroloji kanallarından farklı anlatacağım. Enerji alanında çalıştığım için e, zaten danışanlarım bilirler. Onlarla ilgili çözümlemeleri e, yapmaya çalıştığımızda, bununla ilgili çalıştığımızda ben kuzey düğümleri çok fazla kullanmaktayım. Çünkü hikayenin e, geniş açısından baktığımızda kendimizi fark etmemiz daha kolaylaşıyor arkadaşlar. Burada ben, sen e, deyip kendimizi bir yerde sabitlemeden daha geniş açılardan e, hikayemize ve olay döngülerine ve e, kısır döngüler özellikle bunların uyanışına daha kolay geçebiliriz. Şimdi kuzey düğüm e, terazi, pardon kuzey düğüm e, koç demek. Şöyle arkadaşlar, bir önceki videoda anlattım. Bizler çamurdan yaratıldık diye anlatılmıştır. Burada e, çamur dediğimiz şey e, nedir? Toprak ve sudur arkadaşlar. Şimdi burada toprak ve su dediğimde aklınıza astrolojideki e, burçlar gelmesin. Çünkü e, her birimiz bir merkeziz ve her birimizin her birimizin de kendi çekim aurasına göre, kendi çekimine göre e, bir enerji dönüşü var. E, bu yüzden de her birimizin e, toprağı, suyu, e, havası ve ateşi e, farklı etkilerde. Zaten bu yüzden Güneş burcunuzdan ilerlemeyin diye ısrarla söylüyorum. Niçin? Güneş burcum bu dediğinizde kendinizi bir enerjiye sabitlemiş oluyorsunuz. E, ve e, elementlerle ilgili yorumlamalarda maalesef bu konuda biraz yanlışa kayıyor. Şimdi <clears throat> kuzey düğümünüz koçsa arkadaşlar, toprağınız, kuzeyiniz, toprak elementiniz koç burcu özelliklerinde demektir. Suyunuz da terazi demektir. Su ne demektir? Su manadır arkadaşlar. Toprak ne kadar maddeyse su da manadır. Yani bizim manamızda, bizde yüklü olan, bildiğimiz, ruhumuzda, hissettiğimiz, arzuladığımız, aslında hayatımızın hani deriz ya temel amacı nedir? Ben hayattan ne istiyorum, ruhumu ne besler gibi noktalara baktığımızda aslında burada bakacağımız ilk alan güneydir. Yani bu güneyde biz e, ruhumuzu hissettiğimizi fark ederiz. Zaten e, onu e, farklı yorumladığımız için de e, nasıl yorumluyoruz? Düşünce yapımızla, yani hava elementimizle, havamızla yorumluyoruz. Ona göre de ateş elementimizle de duygularımız açığa çıkıyor. <clears throat> Ve arkadaşlar, kuzey düğümümüz e, koçsa güneyimizdeki teraziden biz neyi biliyoruz? Bizim ruhumuz e, bir kere kesinlikle aşk insanı, Venüs e, insanı, sevmeyi, sevilmeyi, birlikteliği, e, uyumlu dengeli ilişkiyi, e, denge kurmayı, e, sevgiyle, saygıyla uyum içerisinde yaşamayı zaten bilen bir yapınız vardır. Ve e, bunu e, oluşturmak için e, bir çabaya, bir gayrete e, ihtiyacınız aslında yoktur. Burada bizi zanlara ve yanlışlara düşüren şey kesinlikle düşünce yapımızda bize yapışmış olan yanlış düşünce kalıplarımızdır. Bunlar nasıl açığa çıkar arkadaşlar? Şimdi birazcık da <clears throat> koç tarafına bakmamız lazım, topraklanacağımız tarafa. Koç nasıl bir enerjidir? Koç e, kendi ayakları üzerinde duran, biraz daha bencil ve kendi merkezinde olan, özgür, e, biraz daha savaşmayı seven e, <clears throat> bir yapısı vardır. Hatta koçun e, karanlık tarafına bakacak olursak gölge yanlarında koç iyice gölgeye girdiğinde bencil olabilir, çok öfkeli olabilir. E, bir gün öyle bir gün böyle kararlar alıp ani kararlarla yol alabilir. Bir aceleci de yapısı vardır koçun. E, bu da toprak tarafınızdaki gölge tarafınız. Şimdi biz iki enerjiyi, yani toprakla suyu dengelediğimiz anda kalp çakrasında birlik enerjisine gelebiliyoruz. Demek ki benim yolumda benim bu iki, iki enerjiyi, yani toprağımı ve suyumu dengelemem gerekiyor. Bunu dengelemenin yolu da e, hava ve ateş elementleriyle oluyor. Hava nedir? Düşünce yapımızdır. Bakın hava dediğimde de bir burca gitmeyin. Ee, hani bir burç bazında bakmayın. Ee, ateş dediğimde de bir burç göz, şeyle bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Sadece burada o e, düşünce yapısını, yani şöyle değildir. Mesela eğer güneş burcunuz bir su elementi ise e, sizin güneş olarak yorumladığınız düşünce yapınızdaki ortaya çıkan şey de bir hava elementidir. İçinizdeki ateşi harlayacak olan. Çünkü biz ateş elementiyle yanarız. Hani cehennem diye anlatılıyor ya, aslında nerede yanıyoruz? Duygularda yanıyoruz arkadaşlar.
Ve duygularda yanma sebebimiz de genellikle düşünce yapılarımızdan kaynaklanıyor. Peki güney düğüm terazi olan, kuzey düğümü koç olan bir insanın yanmasına sebep olan e, yanlış düşünce kalıpları ne olabilir? Bir kere hayatınızın ilk dönemlerinde arkadaşlar, ikili ilişkilerde uyum ve denge sağlamak için, e, çünkü yalnız kalmayı sevmez e, güney düğüm terazi insanı, e, kesinlikle hayatında bir ilişki olmasını ister. Bunun aksini savunuyor olabilirsiniz. E, aksini savunuyorsanız zaten e, kendi farkındalığınızda değilsinizdir. Ama ruhunuzun içinde her biriniz bunu istiyorsunuz arkadaşlar. Hayalinizde olan şey, ruhunuza iyi gelecek şey, sizinle uyum içerisinde olan, birlik beraberlik kurduğunuz e, bir hayat. E, çünkü bunu bilen bir yapınız var. Uyumu biliyor, ahengi biliyor, ilişki kurmayı biliyor. E, ilişki kurmayı bilmek ne demek? E, insanlarla iletişimi biliyor. Dip, diplomatik bir tarafı da var. Ve bu diplomatik tarafı e, işte yalnızlık korkusu, kaybetme korkusu e, gibi içgüdülerle yapıyorsak e, ne yapıyoruz? Biz güney düğümümüzü e, yanlış kullanmış oluyoruz. Ve bunun neticesinde de e, ateş elementimizde, duygu dünyamızda da karmaşalar başlıyor. Nasıl karmaşalar başlıyor? Bencil, öfkeli, e, ani karar verip, e, ani bir şekilde karar verip e, ayrılıklara gidilebilir, ani bir şekilde karar verilip e, yıkıcı sözler, davranışlar, e, şiddet, darp olayları siz yapıyor olabilirsiniz ya da bunu karşıdan görürsünüz arkadaşlar. Karşıdan bencil davranışlar görebilirsiniz. Biz karşıyı ayna olarak baktığımızda aslında karşısının da bizden bir yansıma olduğunun farkına varmamız gerekiyor. İlişkilerimizde bunu görüyorsak arkadaşlar, demek ki ben e, ilişkide görmek istemediğim problemler olabilir. E, uyum sağlama demiştik değil mi? Bu uyumu e, tamamen koçun bencilliğinde benim dediğim olacak şekilde bir uyum sağlama yoluna gidiyor olabilirim. Bu da bana yıkıcı olarak geri döner. E, ya da tam aksi, tam aksi arkadaşlar, uyum sağlayacağım diye ben denilen kavramı göz ardı ediyor olabilirim. Çok fazla fedakarlık gösteriyorumdur. Çok iyi niyetli davranıyorumdur ve bunu, bu şekilde de kendimi öteliyorumdur. Burada da bir dengesizlik vardır. Çünkü e, ruhunuz zaten ikili ilişki alanında nimetlere sahip, fazlasıyla sahip. Eğer karşınızda uyumlu bir ilişki, uyumlu bir ortam, e, uyumlu ilişkiler var olmuyorsa demek ki benim kuzeyimde, kendi kişiliğimde fark etmediğim, kendi kişiliğimde yanlış yorumladığım ya da başka insanları yanlış yorumladığım, yargılarda bulunduğum durumlarım mevcuttur arkadaşlar.
Yalnızlık korkusu, kaybetme korkusu güney düğüm terazide bolca vardır. Çünkü yalnız kalmayı sevmiyor. Uyum istediği şey ilişki alanı. Bir diğer dengesini bozacak şey de arkadaşlar şu tarz durumlarla karşılaşabilir e, güney düğüm teraziler. E, adalet duygusu çok e, hassas noktadadır terazilerin. Bunu da dengelemesi gerekiyor ve adalet sağlamak adına insanlara zulmediyor da olabilir. Bu konuda diliyle yargıda da bulunuyor olabilir. Bizler dengeye geldikçe e, aslında adalet denilen kavramla ilgili duygu ve düşüncelerimiz de değişmeye başlıyor. Yani bize gelen her hayat sınavında aslında biz düşünce yapımız değiştikçe ortaya çıkardığımız duygular da değişiyor. Her şey düşünceyle değişiyor arkadaşlar. Bir diğer e, kuzey düğüm e, koç insanları e, şimdi kuzeyde kuvvetlenmesi ve kendi kişiliğini keşfetmesi ve hayatta kendiyle var olmayı öğrenebilmesini, keşfedebilmesi için bir kere e, destek bulamayabilir hayatında arkadaşlar. Yani mesela bize aile içerisinde destek veren e, kimdir? E, maddi olarak özellikle baba figürüdür değil mi? Ya da bir yol gösterici olarak. Anne, baba, aile e, bu taraflardan destek görmeden e, büyüyebilir. Hatta desteğin yanı sıra e, zulüm de görebilir. Çünkü e, ruhu e, bu dünyaya kendi kişiliğini, kendi yolunu oluşturabilmesi için hayat sınavlarına e, anlaşarak gelmiş. Ve bunu tamamladığında karşısına zaten istediği o uyumlu partneri de gelecek. Ama e, bu uyumu kendisinin yaratması gerektiğini, işte e, karşıyı işte kendime uydurayım, işte kendimi karşıya uydurayım gibi enerjilere düştüğü anda zaten ilişkilerinde çıkmazlara ve sıkıntılara girmeye başlar. E, neden böyle bir uyum sağlıyor olabilir? E, kendi kişiliğini oluşturma yolunda e, yanlış yargılara varmıştır. E, insanlarla ilgili, düşünce kalıplarıyla ilgili ve bu, bu taraftan karşısındaki insanı yargıda da bulunuyor olabilir. Zaten korku alanı acayip tetiklenir. E, güney düğüm terazilerin e, kaybetme korkusu, yalnız kalma korkusu. Yani bir güney düğüm terazinin belki de en büyük korkusu yalnız başına yaşamak ve ölmektir. Yani güney düğüm terazilerde bu çok yoğun vardır. Bizler korkularımızın ne kadar esiri olursak arkadaşlar ne yaparız? O korkulara göre davranmaya başlarız. Ve korkulara göre davranmaya başladığımızda da e, dengelerimiz bozulmaya başlar. Biz e, bir uyum sağlamak istiyorsak kendi düşünce yapımıza bakmamız gerekiyor.
Karşıyı kendimize uydurmak, kendimizi karşıya uydurmak için gelmedik. Burada tamamıyla kendi varoluşumuzu deneyimlemek, koç enerjisiyle bir koç gibi burada köklenmeye geldik. Bu olduğunda zaten dengeye geldiğinizde terazideki o uyumlu beraberlik hayatınıza otomatikman gelecektir arkadaşlar. Çünkü alanınızda bu mevcut. <clears throat> Bu e, Kuzey Düğüm Koç e, arkadaşlarda yoğun bir şekilde var arkadaşlar. Zor e, tekamül yollarından birisidir aslında. Niçin? E, tek başına olma enerjisiyle bir e, birliktelik, bütünlük, kalabalıklık e, enerjisi arasında iki dengeyi kurmaya çalışıyor. Yani burada hem ben derken e, karşı tarafın da benine saygı duyması gerekiyor. Ayrıyetten e, karşı tarafa çok fazla saygı duyayım derken de kendini kaybetmemesi gerekiyor. Bu iki dengeyi e, sağlama tekamülüdür bu. Bu her türlü ilişkilerinizde olabilir. Şimdi kuzey düğümlerinde bulunduğu e, ev konumlarına göre e, yıkımı ikili ilişkilerde yaşıyorsanız bu ikili ilişkiler alanında olabilir. İş alanında sürekli ortaklıklarda sıkıntı yaşıyorsanız yine burada olabilir. Aşırı fedakarlıklar, e, aşırı kendini feda etme. Bu her şeyde olabilir. Aile ilişkilerinde de öyle arkadaşlar. Bizim toplumumuzda biliyorsunuz çok fazlaca var. Özellikle e, anne ve oğul ilişkilerinde dengesizlikler çok fazladır. Bunlar bize bir şekilde yüklenildi. Annelerin hayatını kurtarmaya çalışan, kendini kurban eden e, erkek figürler görüyoruz. Ya da kadın figürler görüyoruz. Kendini bu şekilde bir borçta hissediyor. Bunlar aşırıdır arkadaşlar. Her birimizin tekamül yolu farklıdır. Karşılıklı olarak birbirimize sevgi ve saygıda bulunarak, yaradılanı yaradandan ötürü sevmeyi öğrenerek her birimizin yolunda bu bu şekildedir arkadaşlar. Sadece döngülerimiz ve ruh potansiyel, potansiyellerimize göre algılarımız ve düşünce yapılarımız, yorumlamalarımız burada farklı oluyor. Yorumlamalarınızın kökeni teraziden geliyor arkadaşlar. Düşünce yapınız nasıl olursa olsun ruhunuzun temelinde, hani eve kavuşma hissi diye klasik anlatılır ya, eve kavuşma hissi sizde sağlıklı bir birliktelikle, ortaklıkla, birlik enerjisiyle, çünkü bunu seven bir ruh yapınız var. Ama bunun yolu öncelikle ben kavramını sağlıklı şekilde hayatınızda oturtmakla başlayacak arkadaşlar. Yani sizin toprağınız koç, koç enerjisiyle kökleneceksiniz. Suyunuz da, mananız da terazi arkadaşlar.
Duygu, düşünce, e, Güneş burcunuz e, her, her hangi burca geliyorsa Güneş burcunuzda sizin hava elementiniz oluyor arkadaşlar. Ve bunu duygu olarak besleyip dışa vurduğunuz, bunu bazen e, eylem olarak vurabilirsiniz. Bazen e, tamamen içinizde bunu çoğaltabilirsiniz. Burada da ay ve yükselen burçlarımız devreye giriyor. Bunlar da bizim ateşimiz oluyor. Yani ateş elementi dediğimizde bir insanı yakan element ateş burçları değildir arkadaşlar. Her birimizi yakan, bu içimizde ne yanıyorsa, bizi yakan her neyse bunların bizi geliştirmesi. Çünkü e, böyle pişeceğiz. Hani hamdım piştim denir ya, işte bizi pişiren şey aslında bu ateş elementimiz oluyor. Çünkü biz piştikçe, hayatımızda krizleri gördükçe ne yapıyoruz? Bir şeyleri değiştirme yoluna gidiyoruz. Ancak öyle fark edebiliyoruz. Ve yorumlamalarımızı ne kadar doğru yaparsak, hayat planımıza, hayat yolumuza ne kadar doğru bakıp yorumlayıp objektif olarak bunu yapabiliyorsak o kadar sağlıklı ilerleme kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Evet, Kuzey Düğüm Koç'la ilgili aklıma gelen ee, bilgiler bu kadar arkadaşlar. E, mutlaka daha derinleri de vardır. E, biliyorsunuz ben birazcık doğaçlama e, video çekmeyi seviyorum. Yine eklemem gereken bir şey olursa herhalde açıklama kısmına yazarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.